Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü oyuncu Gökçe Akyıldız bir mekanda doğum gününü kutladı. otuz yaşına giren Akyıldız'ın partisine aile yakınları ve dostları katılmıştı. Kırgın Çiçekler dizisinde Songül karakteriyle yıldızı parlayan Gökçe Akyıldız otuz Ekim bin dokuz yüz doksan iki yılında Sinop'ta dünyaya geldi. Dört çocuklu bir ailenin üçüncü çocuğudur. Çocukluk döneminde oyunculuğa olan ilgisini belli eden Gökçe Akyıldız'ın ilk reklam filmi bir siyasi parti reklamıdır. iki bin iki yılında yayınlanan Bir Tutam Baharat filminde Saime karakterini canlandırmıştı. Mustafa Özyurt ile hayatını birleştiren güzel oyuncunun Ömer Aslan adında bir oğlu bulunuyor. Bize kendi adımızdan Gökçe Akyıldız'ın doğum gününü kutluyoruz. Nice mutlu yaşlara. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.